Evet, merhabalar. Şubat 2025 pek çok marka fiyatlarını açıkladı açıkçası. Kimisinden bahsettik, kimisinden bahsetmedik. Çünkü fiyatlar yerinde saydı. Peki yerinde sayan markalar hangileriydi? Şöyle bir bakalım. İlk başta Volkswagen'le başlayayım. Mesela Volkswagen'de liste fiyatlarına şöyle bakıyorum. Polo'da zam yok. T-Cross'ta zam yok. Yine Taigo'da zam yok. Diğer modellere bakıyorum. T-Roc'da zam yok. Tiguan'da, Passat'ta. Volkswagen tarafı tamamen yerinde saymış durumda. Diğer markalarda böyle parça parça bakacağız. Neye bakalım mesela? Neye bakabiliriz? Nissan'a bakabiliriz. Nissan fiyatlarında durum neymiş? Şöyle bakıyorum. Evet, Nissan'da Qashqai fiyatları yerinde saymış. Juke'un fiyatları yerinde saymış. Nissan'da da bir şeyler değişmemiş. Geçiyorum. Geçiyorum, geçiyorum. Mesela neye bakalım? Hyundai'ye bakalım. Hyundai'de fiyatlar nasıl olmuş? İşte Hyundai yerli ve işin içine biraz da engelli muafiyetiyle satışlar geçince işler değişiyor. Şimdi i10, Hyundai i10'da Şubat ayında ocağa göre 10.000 lira seviyesinde zam olmuş. 10.000 lira seviyesinde fiyatlar artmış. i20'ye geçiyorum. i20'de ne kadar olmuş artış? 15.000 lira seviyesinde olmuş i20'de de. Diğer modellere de bakalım ne durumda? Bayon tarafında da motora göre değişiklik var. Mesela giriş seviyesinde ne olmuş rakam? 12.000 lira seviyesinde artarken, cam pakette de 12.000 lira seviyesinde artarken üst donanım Elite ve Style'da bakın engelli muafiyetin özellikle ön plana çıktığı ürünlerde rakam daha da yukarı tırmanıyor. 35.000 lira seviyesinde Hyundai'de zam yapmışlar. Bakalım markalara, şöyle devam edelim. Neye bakalım? Peugeot'a bakalım mesela. Peugeot'da neler olmuş? Şöyle bakıyorum. Model, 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 model. Mesela neye bakabiliriz buradan? 2008 ön planda olan modellerden bir tanesi Peugeot'da herhangi bir fiyat artışı yok. 3008 fiyat artışı yok. Peugeot'un da geneline baktığımızda 5008 gene fiyat artışı yok. Bakıyorum. Diğer modellerde ne durumdayız? Hepsi yerinde sayıyor. Yani Peugeot tarafında da fiyat listeleri yerinde saymış durumda. Zaten Opel'e de bakmıştık. Opel'de de aynı şekilde fiyat listelerinin yerinde saydığını görmüştük. Neye bakabiliriz? Bakıyorum, bakıyorum şöyle. İşte Honda'ya bakalım mesela. Honda'da neler olmuş fiyatları ile ilgili. Honda'da şöyle bir değişiklik var. Ocağın sonuna doğru makyajlı Civic geldi. Makyajlı Civic'te yaklaşık olarak 55.000 lira kadar bir fiyat artışı söz konusuydu. Bu Elegance pakette 55, işte Executive Plus'ta da 42.000 lira seviyesindeydi. Bu korunmuş. Bir değişiklik yok. Diğer modellerde de Honda'da da fiyatlar yerinde sayıyor. Yani Şubat ya da Ocak ayında bir fiyat değişikliği söz konusu değil. Şöyle bakıyoruz. İşte Opel'den bahsetmiştik. Opel'de fiyatı değişen var mı? Bir hatırlayalım. Dediğim gibi Grandland falan aynı. Burada bir Corsa'da değişiklik olmuş. 20.000 lira seviyesinde bir fiyat artışı var.
Belki donanımlarla ilgilidir. Diğer ürünlerde Astra'sında falan olduğu gibi yerinde sayıyor. Bakalım bakalım neye bakabiliriz başka? Chery'nin fiyatlarından bahsetmiştim size. Chery'nin fiyatları uçtu açıkçası. Kia'dan bahsedebiliriz mesela. Kia'da neler olmuş? Kia'da Sportage'da mesela enteresan artışlar var. Sportage'da giriş seviyesi yaklaşık 80 bin liralık bir fiyat artışı. Bir üst Cool Plus'a geçtiğinizde de 91 bin liralık bir fiyat artışı olmuş. Diğer modellerde de yerinde sayıyor fiyatlar. Bakıyorum, evet, diğer modellerde de yerinde saymış durumda. Yani Şubat'ta, Ocak'tan Şubat'a geçişte özellikle 2024 ya da 2025 bir model yılı değişikliği olmayan ürünlerle ilgili, bunların zaten çoğunda 2024 model bir fiyat artışı olmadığını ve fiyatların yerinde saydığını görüyoruz. Pazarlıklı fiyatlar özellikle kampanyalar biraz oturduktan sonra markalardan toparlamaya başlayacağım. Yine size kimisini model teklif bazında, kimisini genel liste bazında anlatmaya devam edeceğim. Alabildiğim fiyatları ay içerisinde farklı zamanlarda aldığım fiyatlar aynı üründe bile olsa güncelleme ile yine sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Videomuzun özünde 5-6 markaya baktık. Fiyatların yerinde saydığını gördüğümüz bir ortam var açıkçası. Fiyat listelerine baktığımızda engelli muafiyetiyle beraber işte fiyat tarafında da bahsetmiştim. Ürününe göre 10 bin, 20 bin, 30 bin seviyesinde fiyatlar değişiyor. Engelli muafiyet işin içine girdiğinde zamlar da devreye giriyor. Bunu Toyota'nın CHR'ında da yine bahsetmiştik. Böyle bir pazar denkliği söz konusu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.